Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. NATO Genel Sekreterinin Türkiye ziyareti öncesinde Rus medyası, Türkiye Dışişleri Bakanı Ukrayna'daki savaşın nasıl küresel boyuta dönüştüğünü açıklıyor başlıkları attı. İsrail ve Arap medyası ise, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cesur olarak nitelediği hamleyi öne çıkardı. Kuzeyindeki Ukrayna ile güneyindeki Gazze ve Lübnan'da savaşlar devam eden NATO üyesi Türkiye'nin yaptığı açıklamalar, dünya tarafından dikkatle izleniyor. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte yarın Türkiye'ye geliyor, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rutte ile görüşecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bininci günü çoktan dolan Ukrayna'daki işgali artık küresel bir savaş olarak tanımlaması Rus medyasında ses getirdi. Kuzey Kore'nin cepheye asker gönderdiğini, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın da silah yollayarak savaşa açıktan taraf olduğunu kaydeden Bakan Fidan, bunu kelimenin geniş anlamıyla küresel savaş olarak nitelendirmek mümkün. Şimdi her iki taraf da elini yükselterek bir gerçekliği ortaya koyuyor, dedi. R A Haber Ajansı, Türkiye Dışişleri Bakanı Ukrayna'daki savaşın nasıl küresel boyuta dönüştüğünü açıklıyor derken, İzvestiya gazetesi, Türkiye-Ukrayna savaşında Batı'nın açıkça taraf seçmesine dikkat çekiyor başlığını attı. TASS Haber Ajansı ise, en üst düzey Türk diplomat, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa silah göndererek apaçık Kiev'in yanında yer alıyor ifadesini başlık olarak seçti. Gazze şeridinde on dördüncü ayında olan işgalde ise, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü İstanbul'da söyledikleri, hem İsrail basınında hem de Arap medyasında yankı buldu. Erdoğan, ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail Başbakanı Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Gallant hakkında çıkardığı tutuklama kararını desteklediğimizi de ifade etmek istiyorum. Alınan bu cesur kararın sözleşmeye taraf tüm ülkelerce uygulanmasını, insanlığın uluslararası sisteme güvenini tazeleme adına önemli buluyoruz. Bilhassa yıllardır dünyaya hak, hukuk, adalet ve insan hakları dersi veren batılı ülkelerin bu noktada sözlerini yerine getirmeleri mecburidir dedi. Middle East'e, Erdoğan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrailli liderler için aldığı cesur tutuklama emirlerini selamlıyor, başlığıyla okurlarının karşısına çıktı.